Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Değerli izleyenler, akıl almaz bir haber geldi. Onun için pahalıya patladı. Bir günde serveti resmen eridi. Değerli izleyenler, Elon Musk'a pahalıya patladı, bir günde serveti eridi. Değerli takipçilerimiz, Tesla'nın hayal kırıklığı yaratan ilk çeyrek bilançosu, Twitter'da mavi tikin kaldırılması ve SpaceX roketinin patlaması sonucu Elon Musk'ın serveti bir günde 13 milyar dolar eridi. Tesla, SpaceX ve Twitter'ın sahibi Elon Musk'ın serveti son 24 saatte 13 milyar dolar eridi. Tesla ilk çeyrek sonuçlarıyla yatırımcıları hayal kırıklığına uğrattı. Geçen yıl 3,32 milyar dolar olan Tesla'nın ilk çeyrekteki net geliri %24 düşüşle 2,51 milyar dolara indi. Şirketin hisse başı karı ise 0,95 dolardan 0,73 dolara düştü. Tesla'nın bilançosu sonrası borsadaki hisseler sert geriledi. Twitter ve SpaceX'taki gelişmeler de düşüşü tetikledi. Elektrikli otomobil üreticisinin hisseleri ise 20 Nisan'da %9,75 düşüşle 162,99 dolara indi. Öte yandan Elon Musk'ın sahip olduğu SpaceX şirketinin dünyanın en güçlü uzay roketi olarak nitelenen roketi Starship geçen haftaki ertelemenin ardından dün fırlatıldı, ancak birkaç dakika sonra patladı. Amerika'nın New York kentindeki Özgürlük Anıtı'ndan daha büyük olan 120 metre uzunluğundaki dev roket, SpaceX'in Teksas'taki Starbase üssünden başarıyla fırlatılmıştı. Yıllardır hazırlığı yapılan fırlatma sonrası yaşanan sevinç birkaç dakika sonra yerini hayal kırıklığına bıraktı. Mürettebatsız roket fırlatmadan 4 dakika sonra yörüngeye ulaşamadan infilak etti.